Şu bilinç bizde olacak. Biz her dilediğimizi hidayete erdiremeyiz. Ama en güzel daveti ne yapmak zorundayız kardeşler? Yapmak zorundayız. Hani kaba bir tabir var. Biz bunu aslında yerli yerine çok kullanmıyoruz ama canı cehenneme tabiri var. Bunu biliyorsunuz, toplumda bu yaygın. Aslında bu neyle alakalı? Kendisine daveti ulaşmış ama bütün bunlara rağmen hak apaçık ortaya çıkmış olmasına rağmen ısrarlı bir şekilde inaden eğer küfrünü devam ettiriyorsa o adamın canı cehennemedir diyebiliriz. Ama biz işte bu canı cehenneme kim olduğunu bilmediğimiz için e, biz elimizden geldiğince davette e, yumuşak olmaya, en güzel kelimeleri seçmeye, e, karşımızdakinin iyiliği için ne gerekiyorsa bunları yapmaya gayret ediyoruz. Ve bunu yaparken de kimimiz burada arkadaşlar olarak ve diğer davetçiler, diğer Türkiye'de, dünyada davetçi olaraktan kimi uykusundan feragat ediyor, değil mi? Kimi malından feragat ediyor. Sırf Allah'ın dini en yüce olsun diye ne yapılıyor arkadaşlar? Uğraşılıyor.